Alınmıyor lan harbiden.
Benim özellik niye dolmuyor lan? Hadi Vladimir Putin bunu da açıklasın. Tamam. Geldik. <clears throat> Burada bir şey yapmıyoruz.
Someone just come in?
Buralarda işimiz gücümüz yok. Şuradan biri bir şey dedi ama.
I've got to make you sign some forms. Just one sec.
Garip.
Hey, you, you haven't left yet, right? Because it's it's really important I get you checked in. And it's also really important that I finish shitting.
Şuradan sesleniyor ama kurtaramıyoruz eğer sıkıştıysa daha iyi. Jetpack'te üstten geç. Üstten geçmeye gerek yok ya. Ama mesela şuradan. Şu an bizim karşıya mı uçmamız lazım? Yok. Neyse, neden uçmayalım? Çünkü ölmek istemiyorsak uçmamamız gerekiyormuş. Ama şuraya uçabilirim. Yok, oraya hiç uçamam. Buldum. Şöyle şuraya uçup şuradan şöyle yapsam. Şöyle uçarken jetpack'te şöyle yapsam.
Ow, this hurts me too, you know.
Olmuyor. <laughs>
Can I be ready?
Uçarken bir şey mi kaçırıyoruz ya? Ya biraz hızlandıktan sonra uçmamız gerekiyormuş anla anladığım kadarıyla. Direkt uçarsak öyle ölüyoruz.
Öyle yiyoruz.
Ah be, olmadı. Hallettik ya, hallettik ya. Uçmak bizden sorulur ya. Bir uçanı bir kaçanı.
Yeah, good thing you like running so much, huh?
Bir uçan bir kaçan başka yok.
Aynen öyle. Uçan, kaçan, sürünen her şey bizden soruluyor şu saatten sonra.
All right, Skrendel Labs, dead end
Zamanında süründük, şimdi uçuyoruz.
Wow, look at that stamina. You, you must have been on track team or something.
Ölüyordum az kalsın.
Can we use that zip line to cross?
Yuhu, bak şu çok eğlenceli ya. Bu şeyden yarım saat böyle kayabilirim ha.
So, uh, you know, what, what do you think Skrendel Labs is like? I, I, I mean, I, I, I know a little bit.
Bir de parkurlu olan var ya, o da eğlenceli.
I mean, I, I, I heard of it, so, so I kind of know,
Gerçeği de çok zevkli onun.
Denemem gerçeğini.
but I, I'm just making small talk right now, you know?
<laughs> Oyunda işte oynuyoruz, yeter.
I'm just trying to,
Gerçeğinde şimdi ben şansıma ip kopar.
Çok zevkli. Yok oğlum, çelik halat nasıl kopsun lan?
Faculty who stepped up and took charge in the office and killed my boss, Cruz.
Benim şansıma kopar.
Very unorthodox leadership.
Style, but you got results. Anyway, sorry, I need
Şimdi gene mi lider olacağım ben ya?
G three know you're here.
<laughs> Ben çok iyi yönetici olduğum doğrudur.
Just my job, nothing personal.
Doğrudur.
Feel free to have some candy.
I am a leader, leader.
You're uh, gonna set off the alarm.
Yep, I'm gonna set off the alarm. We got an intruder? G three are coming for you. Sorry, it's my job. And I don't care who
Oh shit, here they come. You know, hey, at least the elevators are working now.
Ee, geldim, ne oldu şimdi? Lan adamlar aşağı düşüyor. Ha, benim yukarı çıkmam lazım. Nasıl anladım hemen iki dakikada?
Sen çok zekisin ya.
Ben gidip geliyorum. Tamam aslanım.
Tamam aslanım.
Ağız alışkanlığı. <laughs> Ağız alışkanlığı. Sürekli bizim evdekilere de
Neyse bir şey derdim de.
Who the hell would design an elevator like this?
evdekilere de hep aslanım derim.
God damn, Bounty Hunter, nice. You're pretty good at elevator fights. Okay, careful, d- don't fall.
Aslan burcu ya ondan. <laughs>
Doğru.
Next time, don't join the G three.
He?
Aslan Burcu.
Ulan ne parkur yapmışlar ya.
All right, here we are.
Aç şu kapıyı ya.
Get the intruders. Don't let them find the test subject.
Oh shit, okay, yeah, that's right, we're trespassing.
Ulan şunlar da tek yiyor, yazık lan.
Can't let them into the weapons lab.
Şu da hiç hasar almıyor şu ibne yüzünden. Heh.
Wave, no problem.
They get to the test.
Gel şimdi, gel gel. Nereye kaçıyorsun ya?
Test subject in the weapons lab is very important.
Aa,
We all keep talking about it.
Aha. Şuradaki şeyi bulmam lazım. Şunun hasar almama sebebini bulduk. Şimdi diğerinin hasar almama sebebini bulmamız lazım. O yerin dibine girmiş. Baga girmiş. Heh.
Killed your cheating ass.
Şimdi bak düzeldi. Ne yapacaksın?
Okay, good, good job. All right, now let's take a look around this place, you know, see what kind of experiments they're doing.
Düşman sandım la bir an.
Would you like to do the honors? We're going to try to show up those cocky nerds in the
adamım sandım dost çıktı.
Lab by fusing this human with some other aliens. Just
Aa, insan üretiyorlar burada.
Uh, no, you, you know, I, I don't think we're qualified to, to, to make that decision.
Look, I can do it myself if you don't want to. Just trying to be nice.
Şuna bas.
Are you fucking kidding me?
Hmm, that wasn't supposed to happen.
They died! What the fuck are you doing?
Görünmüyor ki şu an.
Why'd you press the button, bounty hunter?
Burada ne oluyor lan?
Sheesh, whoever works here really needs to get their shit together.
Garip.
What a mess. Oh God, are those Gatlians?
Aha.
I, I think I'm gonna be sick.
Aha.
Aha ne oluyor lan?
Yeni bir silahım oldu.
O ne lan öyle?
Vallahi. Çok garip silah ha.
Ateş et bakayım ne işe yarıyormuş.
Yo, ateş edemiyorum. Kendini tanıtıyor şimdi. Benim adım Creator diyor.
In basically every way you can imagine.
Beni diyor bilmem ne yap diyor.
Holy shit, am I glad to see another Gatlian alive in here.
Gerçekten diyor.
Uh, are there any others?
<laughs> Garip konuşuyor. Küfürlü konuşuyor.
Oh, but unless you've been alive,
Aha.
These fucking G three bastards!
Biz orayı önceden keşfetmişiz bak. Bunu şimdi açacağız herhalde.
He.
Bak kilitli.
they take good
Sen var ya, senden açacağız belli ki burayı. Dur.
me open, doing experiments on me.
Ne yapıyorsun lan?
Hı?
Okay, you know what? Saying it out loud,
Şimdi şu konuşmasının bitmesini bekliyorum. Bitse şurada nasıl açacağımızı gösterecek.
Hell yeah! Welcome aboard, uh, creature. That, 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 that's your name?
Ne konuştu arkadaş? Nasıl bir yaratık ya? Dır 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 bak.
hey, we're locked in.
Aa, içine bebe atıyoruz. Bebe patlıyor.
One of my little fuckers just saved us.
Bak bak, çocuk atıyoruz, çocuk patlıyor. Bak bak.
Then a few
Yapışıyor üstüne, patlıyor. Aha.
because it has a microscopic That's not so good of a feeling, actually.
Saldırın çocuklar. <laughs> Saldırın çocuklar.
Yalnız çok iğrenç bir yaratıkmış.
Oy.
Time for me to shine. Oh, sorry to speak up without asking.
Harbi
It's just you should use me here.
affedersin, yaratığı çoğaltıyoruz. Oğlum hadi şuraya git.
One of my children.
Bir de kendi buluyor ha gideceği yeri.
It's easy to make and it feels I love them so much.
on numara. Ben bu yaratığı çok sevdim.
Hey, it's been a while, bounty hunter.
Ready, bounty hunter?
Hey, how's it going?
Şimdi yine garip bir puzzle. Aha. Oradan gitti, gideceği yeri buldu. Ulan zeki yaratık ya. Böyle yaratıklarım olsun istemiştim hep.
Was that helpful? Was it helpful that I gave birth to a lot of tiny guys really fast?
Hey, is this gonna hurt? Is this gonna hurt getting a weapon grafted to my arm? You're gonna graft alien to my arm.
Yo!
Why the fuck are you not using my trick hole?
Bir şey değil mi? Siz saldırın çocuklar. Bak siz iyi saldırıyorsunuz.
Sorry for freaking out. I'm just wondering why.
Artık savaşlarda tek değiliz. Çoluğumuz var, çocuğumuz var.
What the fuck?
<laughs>
What are they doing?
Çoluğumuz var, çocuğumuz var, çoluğumuz
They're
Bu
var.
sticking some freak aliens onto mercs in here?
adamlara ne yapıyorlar? Aa, burada işkence yapıyorlar bunlar herhalde.
Holy shit. No!
Otel filmine döndü ana.
Let's do it!
Ya. Anasını satayım, bu ne ya?
Let's show 'em what we can do.
Bunları mı kurtaracağız?
Hey, Brian, how you doing? Oh, oh, and if you keep piling my kids on top of a guy, they can do mind control shit. They can make a bad guy fight for us. Oh, shit.
Ha, hipnotize de edebiliyor yaratık.
That mind control thing doesn't last very long. Sorry about that.
Güzelmiş ha.
I keep yelling at my kids to make it laugh.
Hey, where are we now? Outside?
Bir de şundan atayım bir de.
Look at my little dog in there rustling up the hive. Isn't that cute? Hey, this is fun. Do you do this sort of stuff all the time, Bounty Hunter? Ow! Get out of here!
Yanlış yere zıpladım ya. Düz gidecekmişiz. Şuradan şuraya, buradan buraya, buradan şöyle gidip ki benim jetpack'im var, yine unuttum jetpack'i.
Jetpack'i kullan ya.
Oha, bu yaratık ne böyle? Buna bizim elemanlar da bir şey yapamıyor. Öldü sonunda ya. Bu ne lan?
I'll fucking kill every one of you little pieces of shit!
Ölünce bir şeyler atıyor mu bu?
Don't forget about my trick hole.
Poor guy! Should we fight him? We should fight him, I think.
That's for destroying my planet! Another pile of dead fucking dumb G three bodies.
Bu silahın hasarını arttırmak iyi oldu ya.
Listen, Bounty Hunter, you wanna maybe try using Plug's device to save those humans? Help us, please.
Burada insanları... Aa!
Maybe we should toss them something to eat or... Duh, wait, we can save them. Sorry, I forgot about that option. Yeah, let's save them.
İnsanları rehin tutuyorlar.
Oh my god, a politician who actually gives a shit.
Bak bak, insanları ele geçirmişler.
Ha harbiden ha içecek ver.
Buraya paket paket koymuşlar. Bir pakette beş tane var.
Be free!
<laughs>
Be free, humans! Be free!
İyi para. Tanesi yirmi liradan satsan iyi para. <laughs> Geldim ben, hoş geldin.
H G H G.
Heyka.
Fucking Skrendel, A K A Skrendel brother.
Gel bir ve bir gel.
Prepare to die, Skrendel!
Gel hadi bir ve bir gel. Anasını sattığımın yılanı el gol hareketi yapıyor bize.
Oh my God, you brought me back out!
Çocuklar saldırın.
I am so sorry for whatever I'm thinking and not wanting to use my head for a while. I will never do whatever that was.
Çocuklar saldırın.
Altı patlar gibi lan silah var.
Vallahi iyi sağlık götürüyor ama ha bak. Yarıladık bile sağlığını.
Değil mi? Direkt otomatik saldırı füze gibi. Düz saldırıyor.
He. Dur biraz da şununla vurayım.
Why the fuck are you so strong?
Aha öldürdüler. Kaçıyor ama.
Whoa, that fucking coward!
Çocuklar yarım bırakmayın işinizi.
We let him slip away.
Yapacağınız işe tüküreyim sizin ya. Ya yapacağınız işe. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Kimi ağza giriyor, kimi burnuna giriyor.
<laughs> Eve mi gidiyorum şimdi ben?
Hey, a portal's open.
Ha yo.
We could go grab something and blim if you want. Or we could keep going, whatever, I'm cool. There's some nasty fucks over there. I guess the fight's not over yet.
Şimdi tamam. Şuraya bir tane beyin yıkayıcısı. Ondan sonra şöyle.
Back to the grind.
Belki de orası açılmıyordur. Açılıyormuş. Şimdi. Yok sen değil ya.
Let's do this, bounty hunter.
Ben de senden atak şuraya. Jetpack'ı oraya kadar idare eteyim. Jetpack de tamam. Buradan normal çıkan ya jetpack'le.
Quantity over quality, I guess.
Here comes more.
Bu kadar mı?
Die, you creepy crawly bastard!
I don't want to have to kill this many of you. Guess I will, though.
Bunların ana mekanına geldik herhalde. Her yerde bunlardan var.
Shit, it's a warp base. Is somebody fucking sniping at us? Back off, dude. Hey, uh, don't forget to use my glob shot, you know?
Şurada da kötü yaratıklar geldi ha. Ama o kadar güçlü değillermiş ya. Güçlü gibi duruyordu da. Tek şaplığa indi.
Ya sen çok güçlendin çünkü.
Doğru. Ben de güçlendim. Şuraya mı gideceğiz?
Şuraya, şuraya, şuraya.
All right, creature, you get us in there.
<laughs> What's up?
Şuraya çocuk atmam lazım. Bu kadar basit.
That's Angela Skrendel. Wanna kill him?
Oh, fuck! The bounty hunter's here! Holy shit, is that another Skrendel?
Aha maymun.
They're, they're getting away! One less G three to worry about.
Headshot atınca çıkan ses çok güzel ya. Çık diye böyle bir ses çıkıyor ya.
Çıt ediyor aynen.
Aynen. on numara ses ya bak.
Here we go again.
Çıt. Böyle kafalar da ayrı düşüyor.
Let's glob into them. Oh shit, this one looks a lot tougher.
Sen ışınlanıyorsun ha? Işınlanıyor ha sen. Sen ışınlanmak. Ben senin ağzına sıçmak.
Şundan şapşal.
<laughs> Güzel abi. Silahlar güzel ya.
Hey, glob shot's ready.
Kombolu kombolu öldürürüz böyle.
Bundan tutturamadım adamı. Bir de şunlar var ya ya. Zırh yapıyor millete.
My trank hole's ready for you. Let's glob 'em.
Bak şu. El kadar yaratık millete zırh yapıyor. Zırh yaptığı için öldüremiyoruz milleti, değil mi? Çakıyla öldürdüm, çakıyla.
Acayip bir zaman ben bir kere yakalanmıştım.
Dur şuradan şöyle. Ne gerek var? Ne gerek var? O tek, tek yedi. <laughs> Ha işte öyle. Ne kadar zırhlı da gelsen bir mermiye bakıyor. Ulan kendine bomba attı salak.
Tek mermi yeter.
Adam olana çok bile tek mermi. Şimdi boss fight'a gidiyoruz yavaş yavaş da niye böyle bir şey oldu ya? Niye ya? Bak şunlar adam değil. Bunlar yetmiyor tek mermi. Bunlar iyi zopa kaldırıyor yani.
What, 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 what are you watching in there?
Uh, I guess it's supposed to be porn, but it's like alien porn, so I, I don't know. I, I honestly have no idea. Oh, what the hell? What, what is this? What is this? Why is this in here? I'm trying to jack off. This is really distracting to me, but I'll still be able to do it. Trust me, I, I've been through a lot. I was able to get off to it, like, after a while.
Gel böyle, gel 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 gel. Ulan bu çocuklar çok akıllı ya.
Um, honestly, now I love it, though.
Atla oradan.
Uh, not sure why they want me to jack off this much, but, you know, I'm happy to do it.
Gel buraya.
Like, all the tentacles and the moving parts. It's, I don't know, there's something really endearing
Boom.
Buradan nereye gideceğiz?
about it. Yeah. Okay, uh, bye.
Hey!
Aha buraya <laughs> takıldım. Hayır, çıkabiliyorum buradan. Oraya bir kuş misali kondum bir sürü. Nereye kaçıyorsun dayı, nereye kaçıyorsun? Nereye? Bir şey diyeceğim. Burada combo yapmamız gerekecek herhalde. Öyle bir şeyse güzel olmuş.
Look, I'm just saying my glob shot might be helpful, you know?
Aynen öyle, öyle bir şey. Bak beğendim beğendim. Bu puzzle'ı beğendim bak.
Okay, where did he go? The Strendel, where did he go? Stop trying to kill everyone, Jesus.
Dost mu la bu? Allah Allah. Pek dostçul göremedim ama. Giremiyoruz da içeri. Bu nasıl dost ya? Hı.
I bet you could use a good meal.
Don't worry, I'm on a break.
Just want to enjoy my lunch.
Ya kaşardan tost, kahpeden dost olmaz. Vur indir bunu.
Whoa! You look so hungry.
Aa, dükkanmış burası.
I want to look at you. Come closer.
Bize dost lazım. Çakal her yerde var.
Heads up. You don't have to leave a tip.
<laughs> Aynen öyle.
Right, right, right. Don't buy anything on an empty stomach.
Garip. Market yapmışlar oraya. Market zinciri kurmuşlar.
Hey, listen.
Şimdi bak burada.
See you hiding in there!
Can we sell food?
No, you can't.
Can we start to sell food?
Fuck off.
We're in a cafeteria.
Bak bak.
The neighbors don't listen to me.
Orta parmak yapıyor.
They plug their ears and say, blah, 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 little worker guy, little worker guy.
Şimdi ne olacak peki? Şimdi ne olacak peki? Gel buraya.
Running!
Adam benimle ilgili.
Fuck, we gotta keep running. You're not out of
Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur?
this way.
Öyle kaçan anca. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan?
Duvarda emek olur.
<laughs>
El kızı melek.